Maalesef artık üzgün bir konuşma yapmak zorundayım. Bugün eskisi gibi gülmüyorum. Çünkü benim değişim vaktim geldi. Ne var ne oldu? Çünkü hani şu vardır. Sera Zitta'nın intikamı, o telif yedi. Bir de Kral Şakir Şakir Eser, o da telif yedi. Salata Men Salata Men kanalının sonu, o kaldırıldı. Hatta siz eskiden küçüktünüz, şimdi büyüdünüz. İşte benim de değişim vaktim geldi. Sesim, halim değişecek. Benden bu kadar. Şimdi ben değişiyorum. Görüşürüz.
Dinleyin hepiniz. Onun söylediklerine kulak asmayın. O sadece karanlığın yankısı. Korkunun, öfkenin, nefretin bedene bürünmüş hali. Ama ben buradayım. Hala. Ve söz veriyorum, hepinizi buradan çıkaracağım. Ne olursa olsun, ne kadar derine çekilsek de, onun oyunları ne kadar acımasız olursa olsun, ben buradayım. Ve ben.
Artık eskisinden bile güçlüyüm. Ama artık diğer çizgi filmler ve eğlenceli çocuk kanallarıyla işim çok kolay olacak. Ve neyse, sıradaki kurbanımız. Kare takımı. Ah, orada ele geçireceğim kişiler Kuti ile Aypa olacak. Ama onların karşısına böyle çıkmam, değil mi? İşte Kuti ile Aypa'nın karşısına böyle çıkacağım. Yalnız diğer çizgi filmlerden farklı olacak. Artık böyle daha güçlüyüm. Ve siz kare takımı. Artık sıra sizde. Olaylar, çözümler çözdünüz. Ben daha güçlüyüm hem de korkunçum. Böylelikle siz dahil diğer çizgi filmler benim olacak. Son bir şey daha. Bu katliam sayesinde kare ülkesi kanlı olacak. Ve siz de bize katılacaksınız. Hazır mısınız Kuti ile Aypa?